Söyle.
Abone like etmeyi unutmayın. Şu şekerleri bunun içine dökeceğiz.
Hadi dök. Yavaş yavaş ama yavaş yavaş.
Aç.
Kaldır.
Tek tek aç.
Yok, tek tek olmaz. Tek tek olmaz. Tek. Tek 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 tek. Aferin. Nasıl döktün lan öyle? Şimdi yanındakine dök. Bu tarafına taşırma ama. Bu taraftakine dökme, tamam mı? Yanındakine dök. Yavaş. Aferin. Nasıl yaptın lan?
Tamamdır. Birazcık elime.
Koy. Doldur bakayım. Yavaş doldur. Tamam, aferin. Biraz da şuradan bundan doldur.
Olmuyor.
Hayır, buraya doldur. Burası dolsun tam. Tam dolsun. Doldur bakayım. Tamam. Bakayım. Tamam.
Tam bu da. Bunu doldurayım mı?
Tamam, tamam. Tamam. Başka yok, yok, yok. Başka. Otur şimdi.
Onu yapmadık.
Çok çok güzel oldu ama.
İkisini bunları yapmadık.
Onları da yapacağız. Bekle. Tamam, doldur. En baştakine doldur.
Aşağı.
Evet. Biraz daha dök, o dolsun. Fazla dökme.
Tamam.
Dur ben çekeyim böyle biraz. Fazla dökme oğlum. Dök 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 dök. Yavaş. Tamam tamam, yeter. Böyle düzeltelim.
Bunu da dökelim mi?
He, tamam. Çok güzel oldu. Bak bana bakayım. Çok güzel oldu değil mi? Al şimdi. Az dökeceksin bak, hepsini dökmeyeceksin oraya.
Tamam.
Dök biraz. Biraz daha. Tamam. Tamam. Tamam, hepsini döktün. Hepsini dökmeseydin. Dur bakayım. Fazla fazla oldu mu?
Böyle daha dökeceğim. Daha bu.
Tamam tamam tamam, yeter.
Bu şekerleri bunun içine dökeceğiz.
Sonra yiyeceğiz.
Evet.
Dök. Tamam, o yeter, o yeter, yeter o. Şimdi
Yani.
gelir gelir gelir. Bas.
Tamamdır.
Şimdi
Şimdi bu da. Ona yapmayacağım.
bas. Bas bas bas, bir şey olmaz, bas. Tamam, o da yeter.
Bu da.
Bas.
Tamamdır.
Tamam. Tamam. Ne yapacaksın şimdi? Yiyeceksin onları.
Evet.
Bir sürü şekerin oldu değil mi?
Bunun içine hepsini koyabilirim. Bunu koymayacağım.
Niye, o büyük sevmedin mi onu?
Büyük de doğmuyor.